Sevgili dostum, Sayın Kılıçdaroğlu'nun elektrik faturalarımı ödemeyeceğim demesi gündemiyle hep birlikteyiz. Yeni Dünya Partisi olarak siyasete, siyasetçiye ve siyasi liderlere çok derin ve önemli anlamlar yüklediğimizi belirtmek isterim. Her şeyden önce siyaset bizim için sorun çözmektir. Var olan sorunları çözmeye çalışmakla birlikte liderliğin vermiş olduğu öngörü ve sezgilerle oluşabilecek sorunların bile önüne geçebilmektir. Liderlik son derece sorumluluğu ağır bir pozisyondur. Ve siyaset halk için liderlik yaparak, sorunları çözerek, halkın içerisindeki, halkın içinde bulunmuş olduğu duruma, karamsarlığa, ümitsizliğe ışık olabilmek, elinden tutup o sorunlar yumağından çıkarabilmektir. Ancak ne yazık ki hali hazırdaki siyasi işleyişte siyasetin böyle bir rol üstlenmediğini ve sözüm ona siyasi liderlerin de böyle bir liderlik niteliğine sahip olmadıklarını üzülerek görüyoruz. Sözüm ona liderler dememin sebebi, liderlik doğuştan gelen birçok nitelikleri, birçok özellikleri ki bunlar üstün özelliklerdir, doğuştan beraberinde getirdiği bu karizmatik yapısı, sempatik ve sinerjik yapısıyla kitleleri peşinden sürükleyebilme niteliğidir. Ancak siyaseten parti genel başkanlarına lider kavramı ve lider ünvanı kullanılmaktadır. Ancak siyaseten birçok genel başkanın lider olarak hitap edilse bile aslında gerçek liderler olmadıklarını görüyoruz. İşte bunlardan bir tanesi de CHP'nin Sayın Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Bir genel başkandır ancak lider değildir. Bunu ideolojik tarafgirlikle söylemiyoruz. İnsanı ve siyaseti analiz eden ve siyaseti çok yakından takip eden biri olarak rahatlıkla söyleyebiliriz. İşte Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu elektrik faturalarımı ödemeyeceğim demesi de liderlik vasıflarına sahip, liderlik niteliklerine sahip olmadığını en iyi şekilde göstermektedir. Bir siyasi partinin genel başkanı, CHP gibi bir partinin genel başkanı kalkıp bir terör örgütünün lideri gibi insanları kaosa, düzensizliğe ve anarşiye sevk etmemelidir ve etmesi dahi düşünülmemelidir. Ancak bugün hayal edilmeyenler bile gerçekleşiyor. Ne için bu durum yaşanıyor peki? Sırf iktidarı düşürme pahasına yaşanıyor. Bu çok vahim bir durumdur. Sayın Kılıçdaroğlu yaptığı şeyin sorumluluğunu almalıdır. Sayın Kılıçdaroğlu bir terör örgütünün lideri midir yoksa CHP'nin genel başkanı mıdır? Sayın Kılıçdaroğlu terör örgütlerinin yol ve yordamını mı takip edecektir yoksa legal ve yasal sınırlar içerisinde siyaset mi yapacaktır? Evet, ülkemiz ekonomik sorunlar yaşamakta. Evet, elektrik faturalarında zamlar gerçekten halkı ciddi şekilde rahatsız etmektedir. Ve bu konuyla ilgili Yeni Dünya Partisi olarak bizler de daha önce birçok açıklamayla durumu dile getirdik ve soruna yönelik olarak çözüm önerilerimizi sunduk. Ama kalkıp ben elektrik faturalarımı ödemiyorum demek çok büyük bir talihsizliktir. Bir siyasetçiye, bir parti genel başkanına asla yakışmayacak bir durumdur. Bu halkı anarşiye, bu halkı kaosa sevk etmektir. Ve ekonomik sorunlar bahane edilerek ve özellikle elektrik faturaları bahane edilerek yeni bir gezi planlandığını da açık ve net bir şekilde ortaya koymuşlardır. Yani CHP birlikte iş tuttuğu HDP'den o kadar etkilenmiş ki artık terör örgütünün yöntemlerine başvurmak durumunda kalmaktadır. Bu CHP için yüz kızartıcı ve utanç verici bir durumdur. Yeni Dünya Partisi olarak Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu olaya bakış açısını ve bu zihniyetini şiddetle kınıyoruz. Sayın Kılıçdaroğlu çok önemli bir siyasi aktör olduğunu unutmamalıdır ve halka örneklik teşkil etmelidir. Kalkıp faturalarımı ödemeyeceğim diyerek halkı da sivil itaatsizliğe teşvik ve sevk etmesi son derece büyük bir yanlış ve büyük bir hatadır. Yeni Dünya Partisi olarak biz düzenden yanayız. Biz nizamdan, intizamdan yanayız. Devletin varlığından yanayız. Biz kaosu istemeyiz. Biz anarşiyi istemeyiz. Biz kargaşayı asla istemeyiz. Halkı devletin kurumlarına karşı kışkırtmayı asla doğru bulmayız. Sayın Kılıçdaroğlu, lütfen bu konuda yaptığınız hatanın sorumluluğunu alın ve bu yaptığınız talihsiz açıklamayı geri alın ve halka kötü örneklik teşkil etmeyin diyoruz. Sevgili dostum, bu duygu ve düşüncelerle sana ve ailene esenlikler diliyorum.